Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi, bilmem görünüyor mu? Limon bahçesindeyiz. Bakın böyle limon bahçesinde dostumuzla beraberiz. <laughs> Yusuf, nasıl bu sene limonlar nasıl?
Bu sene limonlarımız çok güzel.
Güzel değil mi? Ya gerçekten güzel. Bakın şurada sevgili dostlar, bak şöyle az yukarıya doğru bakınca yeniden çiçeklenmeler başlıyor bakın. Şimdi görünüyor ki bu limonların alınma zamanı geç bırakmamak lazım. Eğer limonları toplarsak güçleri artık yeni çiçeklere gidecek. Bakın buralar hep çiçek görünüyor.
Hep limon olacak.
Evet. Yusuf, soruyorlar bana ki ya bunu nasıl yapıyorsunuz, ediyorsunuz? Buna ne gübresi kullanıyorsunuz? Şimdi ben de sana sorayım. Buna ne gübresi kullanıyorsun?
Ben gübre kullanmıyorum kardeşim.
<laughs> Değil mi?
Yok.
Yani suni gübre yok.
Yok.
Ne gübresi kullanıyoruz? Ahır gübresi.
Ahır gübresi kullanıyoruz.
Evet dostlar, bakın isterseniz.
Döküyoruz öyle 2-3 araba peşine.
Gel şu ahır gübresini bakalım bakalım nasıl yanmış mı olacak, yanmamış mı olacak, nasıl olacak?
Bakalım. Bakalım efendim.
Bakın sevgili dostlar, görüyorsunuz çiçekleri. Çiçekleri böyle. Bak şimdi burada şu arka taraf açıktı biliyorsunuz. Bizde biraz yaşlılık, yani güç yetersizliği var. Orası açıkken bak orayı kapatmadan buraya kaç araba koydu Yusuf?
4.
4 araba iyi iyi yanmış gübre koydu bak.
Yanmış gübre.
Koymuş. Seneye inşallah daha da güzel olacak. Bakın görüyoruz böyle çiçekleri. Çok güzel. Bu taraftan da diğerlerini koyacaksın değil mi?
Evet.
Ya gerçekten çok güzel ya.
Bu toprağı alt üst edip peşine
<laughs> Şu şöyle geç de seni şöyle limonla güzel <laughs> hadi limonlarla ya. Hani selfie çekelim.
limonlarım da burada var.
Selfie çekmiş olalım ya.
Görüyorsunuz işte.
Evet ya. Şuraya bak sevgili dostlar. Bakın limon ağacına bak. Yani
Bir yandan çiçek, bir yandan limon.
evet. Evet. Şimdi burası biraz şehrin dışında. Biraz daha soğuk oluyor. Üzerini naylonla kapatırsak, korumaya alırsak kışın süper oluyor. İşte burada onun için burası biraz kapalı da. Siz de böyle bahçenize üzerini kapatacak şekilde böyle bir bahçe yaparsanız kendinize. Evet.
Limon sorununuz olmazdı.
Limonları böyle. Evet, olmaz.
Bak. Ey mübarek.
Evet ya. Maşallah subhanallah.
Yusuf kaç sene oldu bunları dikeli ya?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Değil mi?
5-6 seneyi geçti.
Biraz geçti canım. 10 sene vardır. 10 sene yok mu? 10 seneden de fazla.
Bilmiyorum ki.
Vardır var. 11-12 sene vardır.
Herhalde var.
Evet. Evet sevgili dostlar, bakın burada tekrar cevap veriyoruz gübre soranlara, işte şahidimiz. Bak hiç, evet hiç gübre kullanmadın değil mi bunlar?
Canlı şahidimiz burada de. Hiç gübre yok.
Suni gübre hiç yok değil mi?
Yok.
Peki ilaç ne kullanıyorsun?
İlaç da kullanmıyorum.
Bakın sevgili dostlar, ilaç da yok görüyorsunuz.
Hiç ilaç yok.
Tamamen doğal. Yani ilaççılar sizi şaşırtmasın. Yok şundan ver, bundan ver, yok şöyle oldu, böyle oldu, ben bunu verdim, şu iyi olur, bu iyi olur. Bir de <laughs>
Onlar hep boş.
ya bana soruyorlar Yusuf ya, tohumdan diktim de ben tohumdan olur mu ya, ben tohumdan yapmak istiyorum. Şimdi adam internette koymuş meyveli bir saksı, eline almış 3-4 tane limon çekirdeği. İşte böyle bunları şöyle dikin köklendirin de böyle limon olsun.
Öyle bir şey olmaz.
Allah Allah.
Onlar hayali iş.
Yani böyle hemen çiçekleri dikmekle limon olur mu ya?
Aşlı olmayan limon limon mu verir?
Tabii aşırı olmayan limon, limon vermez ama dede anlat.
<clears throat> Bol bol tiken verir.
Aynen öyle. Dikeni bol olur. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu güzellik, bu manzara. Bu dostum da aşı aşlamayı çok sever. Aşılar böyle millete dağıtır. Çok Allah babasına rahmet eylesin. Bizim akrabamızdır, dostumuzdur.
Amin. Amin.
Beraber yaparız. Beraber ne fidan bulursak paylaşırız. İyi fidan bulduğumu bana getirir abi. Bu iyi fidandır der. Bununla bölüşürüz filan. Ben ona, o bana bölüşürüz. Bu gördüğümüz Mayer limondur. Ama bir Rus limonu dedikleri var. Aynı, hiç farkı yok. İkisi de birbirine benziyor. Değil mi Yusuf?
Evet.
Peki sana şimdi maşallah diyecekler. Limonları beğenecekler. Buradan söylemek istediğin limon, saksıda limon yetiştirecek olanlara, bahçede yetiştirecek olanlara bir sözün var mı? Ne demek istersin?
Ne diyeyim, hepsine sağlık, sıhhat versin Allah.
Ha, böyle,
Yapabilen yapsın.
ha, böyle,
Beceri işi bu.
evet, kulaktan dolma şeylerle böyle yok tohumdandı, yok bilmem neydi, bunlara önem vermesinler değil mi?
Evet.
Bunun çeliğinden yetiştirsinler.
Evet bak çeliğinden oluyor değil mi?
Evet. Bunlar hep çelikten.
He bak. Çelikten bir limondan bir bahçe limon oluyor. Herkese saygılar ve sevgiler. Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi bugün de yine burada bir video çektik arkadaşımla beraber. Şimdi bu limonlar toplanacak. Yani ticari anlamda bunu yapmak için
Hediye edilecek.
güzel para kazanabilir insan ama bunlar tabii hediyelik. Bunlar arkadaş gelene ve dağıtıyor buradan. Gelen dağıtıyor. Biz de öyle yapıyoruz. Biz de dağıtıyoruz. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Bir el salla Yusuf, kapatalım.
Haydi hayırlı günler.
<laughs> Herkese hayırlı günler, selamlar, sevgiler. Kolay gelsin.